Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde yeni bir tarifle sizlerleyiz. Bugün sizlere muhteşem bir tarif vereceğiz. Ciğerimiz var. Karaciğerimiz, akciğerimiz. Şu şekilde hortumdan su bastık. Şiştikten sonra bıçakladık. Kirli kanını akıttık. Şimdi biz bunu sulusunu yapacağız. İlk başta haşlayacağız. Şöyle soluk borusuna ayırıyorum. Doğrayalım ciğerlerimizi. Ciğerimizi şu sinirlerden arındıracağız. Bunlarını yemeğin içine koymayacağız. Şunları. Ciğerlerimizi doğradık. Tabii tenceremizi alacağız. Evet, tenceremizi alalım. Ciğerimizi doğrayacağız. Tabii şu sinirden arındırdık. Et tarafını kullanacağız. Sinir tarafını açacağız. Böyle. Şunu da ikiye bölelim. Bu şekilde. Bunu da ayırdık. Hortumun kısmını çıkardık. Şu şekilde. Bunları doğrayalım. Bunları doğrayalım. Bunları da aynı şekilde kuşbaşlıktan küçük şekilde doğruyoruz. Siz az bir şey şoklu doğrarsanız daha kolay doğrayabilirsiniz. Bize doğradık. Bunları da tenceremize alıyoruz. Üstüne sıcak su boşaltıyorum. Evet, üstünü geçecek kadar sıcak su koydum. Az da fazla koyalım. Bunları karıştıralım. Kaynamasını bekleyeceğiz. Kapağını kapatıyorum. 2 adet soğanımız var. Bunları doğrayacağız küçük küçük. Soğanımızı doğradık. Al biberimiz var, yeşil biberimiz var. Şimdi bunları doğrayacağız.
Böyle. Ortadan ikiye bölüyoruz. Hepsini bu şekilde doğrayalım. Ellerimize doğradık. Tabağımıza alalım. Yemeğimiz kaynamaya çıktı. Tabi üstteki kefini aldık. 5 dakikada kaynıyor. Süzelim şimdi. Evet, süzmeye götürelim. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Karıştıralım. Soğanlarımız eridi. 3 yemek kaşığı karışık salçamız var. Acı, tatlı, karışık. Evet, salçamızı verelim. Salçamızın rengini açalım. Bir yemek kaşığı pul biberimiz var. Pul biberimizi verelim. Alçıya onunla birlikte kavuracağız. 1,5 yemek kaşığı tuzumuz var. 3 diş sarımsağımız. Sarımsağımızı verdik. Tabi sarımsağımızı doğradık. Şimdi ciğerlerimizi veriyoruz. Şöyle ciğerlerimizi size gösterelim. Haşladıktan sonra süzdük. Onları da verelim. Şöyle bir karıştıralım. Biberlerimizi vereceğiz. Doğradığımız biberlerimizi ilave ettik. Ve karıştıralım. 5 dakikada bu şekilde kavurduk. Şimdi sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Sıcak suyumuzu ilave edelim. Karıştıralım. Suyun oranına bakalım. Az az su ekliyorum. Üstüne geçti. Kapağını kapatacağım. Ondan sonra kaynamaya bırakacağız. Böyle. Kaynamaya bırakalım. Yerimiz kaynamaya çıktı. Şöyle size gösterelim. Bir saate yakın bu şekilde kaynayacak. Ondan sonra kontrol edeceğiz.
2 saate yakındır ocağımızda kısık ateşte pişiyor. Tabii şöyle size gösterelim. Mükemmel olmuş. Böyle suyumuzu hazırlayalım. Yemeğimiz hazır. Tabii bu ciğer yemeği bizim Doğu bölgesine ait bir yemek. Bizim de devamlı yaptığımız, sevdiğimiz bir yemek. Bu tarifi de size vermek istedim. Bu şekilde evet, ciğerlerimizi gösterelim. Maşallah. Akciğer var, karaciğer var içinde. Tabii yanında şöyle bir pilav hazırladık. Turpumuz var, limonumuz var. İçine az bir şey limon sıkıyorum. Ben ekşiyi severim ondan. Tadına bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tadı 10 numara 5 yıldız, mükemmel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Zil tuşuna basıp bildirim alabilirsiniz. Herkese iyi seyirler.